İnanmıyorum beni sevdiğine, yalan söylüyorsun.
Ulan amma zor karıymışsın be!
Bu Osman başka Osman, bu Osman başka Osman deyip duruyorsun. Nereden bileyim senin başka Osman olduğunu? İspat et. Hadi ispat et.
Madem bu kadar istiyorsun, gel içeride anlatayım bu Osman'ın kim olduğunu.
Şimdi rahatım. Şimdi büyük bir huzur var içimde. Çünkü yaşamıyorsun artık. Seni yalnız ben seveceğim. Sevgimizi hiç kimse bilmeyecek.
İzin verirseniz bir de ben bileceğim.
Siz...
Evet ben, Osman.
Ne arıyorsunuz odamda?
Vaktiyle ben de çok okudum. Küçükken mahallede Mike Osman derlerdi, anladın mı? Anlat bakalım şimdi tek tek Şaziye Hanım'ı nasıl öldürdüğünü.
Ne öldürmesi?
Anlat ulan, anlat! Anlat da tepeme attırma benim!
Anlatacak hiçbir şey yok.
Ya!
Ama Osman Bey rica ederim, bakın...
Neyi anlatacaksın ulan, anlat!
Şimdi göster bakalım Mike Hammerliğini. İspat et katil olduğumu. Senden başka bilen varsa ispat et.
Evet, var. Bir de ben duydum.
Tam zamanında yetiştin be artist abicim.
Artist abi değil. Emniyet Müdürlüğü sivil polislerinden Murat Soner.
Yok be!
Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Şakadan hoşlanmam. Konuştuklarınız tek tek banda kaydedildi. Aslında katil olduğunuzu biliyordum.
Hı? Vallahi aşk olsun be abi!
Senin de bilinen Osman olmadığını.
Hı?
Yemin et bakayım.
Kocamı siz öldürdünüz ha? Sizin de 40 yıl düşünsem polis olacağınızı aklıma getirmezdim.
Anne polismiş, polis!
Korkma yavrucuğum!
Ay!
Bu senin bildiğin polislerden değil, sivil polis bu. Hakiki polislere karşı alerjisi vardır da. Oyuncu bey, ay, affedersiniz polis bey! Doğrusunu isterseniz ben sizden şüphelenmiştim katilsiniz diye.
Kimin ne olduğu bilinmez Nigar Hanım. Mesela ben sizin...
Ölümü öp konuşma aslanım! Hem sen polis çıktın, biz bir şey mi dedik? Karıştık mı? Ağzımızı açtık mı?
Her şeyi anladım da... sizin bu işi nasıl ve neden yaptığınızı hala anlayamadım.
Anlatırsanız biz de çok memnun oluruz.
Uzun bir aşk hikayesidir bu. Parayla hiçbir ilgisi olmayan uzun bir aşk hikayesi. Gençlik yıllarımın en güzel günlerini Şaziye'ye bağlamış... Sonra da başka bir erkek için terk edilmiştim. Senelerce bekledim intikamımı alabilmek için. Nihayet vasiyetnamenin açılacağı sabah geldi çattı. Herkesten önce salona indim. Bütün şüpheler Osman Bey'in üzerinde toplanmıştı. Şaziye beni görünce şaşırdı her zamanki gibi. Kendisini hala çok sevdiğimi, beni anlamasını, anlayış göstermesini rica ettim tekrar tekrar. Tersledi. Artık beni sevmediğini, unuttuğunu söyledi. Çıldırmış gibiydim. Seviyordum onu. Kendime hakim olamadım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Üst katta Nigar Hanım yolumu kesti.
Bedri Bey, haberiniz var mı acaba? Akşam saat 9'da büyük salonda...
Biliyorum efendim, biliyorum. Vasiyetnamenin açılacağını söyleyecektiniz herhalde.
Aa, vallahi inanmıştım! Nereden bilirim yengemi öldürmekten geldiğini? Affedersiniz Osman Bey! Sizin için çok yanlış düşünmüşüm.
Oh be!
Oh ya! <laughs>
Her şey meydana çıktığına göre ben de rahat bir nefes alabilirim artık.
Al al, rahatla tabii!
Bak hanım yenge, ben bildiğin Osman değilim.
O da ne demek yani?
İşin doğrusunu ben anlatayım size. Arkadaşımız da Osman ama bu Osman başka Osman.
E vallahi bir yaşıma daha girdim. Bu Osman bizim Osman değil mi yani?
Sizin Osman değil hanım ablacığım, bu Osman Arap Osman.
Peki bizim Osman nerede?
Burada. Bütün gerçekler ortaya çıkınca Osman'ı da serbest bıraktılar.
Dostluğuna ve kardeşliğine çok teşekkür ederim Arap. Ayıp salladın ya, ben ne yaptım ki be?
Ay! Aman dostlar, fena oluyorum! Bayılıyorum galiba be! Ay! Aman bayılacağım!
Dur, sırası değil, dur ya, dur, dur, dur ya!
Bırak, bırak sen! Bırak karışma, oraya bayılacağım!
Ne istersen bayıl be!
Ay!